Öyle kolay aşık olmam ama senin ayrı bir havan var. Seni gördüğümde beynim oyunlar oynar. Yine görüşürüz hiç sanmam. Yaşıyoruz çok farklı hayatlar.
O gelsin beni göremeyip ben buraya kadar gelmişim.
Durmam.
Bu arada ben sana alışıyorum.
Ama gerçekten tanımak istiyorum Elif'i ve tanıyorum zaten. Ve gittikçe daha da samimileşiyoruz. Bu bir hoşlantı ileride aşka dönüşebilir, dönüşmeyebilir. Bilmiyorum bunu. Sadece ben şu an bunu yaşamak istiyorum.
Bilmiyorum diye bir cevap yok Sedat yani. Bu şekilde devam edecekse bitsin o zaman.
Beni isteyip istemediğini anlayamıyorum. Ve insanlar da bu yorumlarda bulunuyor.
Artık göz bebeklerim büyüyor. Şu an onu fark ediyorum.
Benim mi?
Evet. İyi olacağım ya işte bakalım. Yanına geleceğim bugün, iyi olur mu diye düşünüyorum.
Gel.
Öyle kolay aşık olmam ama senin ayrı bir havan var. Seni gördüğümde beynim oyunlar oynar. Yine görüşürüz hiç sanmam. Yaşıyoruz çok farklı hayatlar.
Aklım nerede biliyor musun?
Benim olmazsan
Şu an aklım bile bilmiyor nerede olduğumu.